Kılıçdaroğlu ile Meral Akşener efendim bize ne bize ne diyecekler efendim? Aman bak cumhuriyet ya cumhuriyeti filan ne cumhuriyeti? Ne Atatürk'ü kardeşim? Atatürk'ün Partisi ile şu anda Kılıçdaroğlu'nun şu bak geriye gitmiyorum. Sen de CHP'lisin. Şu anda şu anda. Ha, bana bir anlasın. Ya FETÖ'cü alçakların ne işi var? Sayın Bakan Sayın Bakan ben de sindiremiyorum. Allah kahretsin yani hakikaten yani gerçekten Neyse. akıl almaz bir şey. Gerçekten bu ama ben onların işte FETÖ'cü değiliz falan filan ya diyorlar ki, işte. Ya. ama FETÖ'cülerin de böyle bir canhıraş. Yani Hakan Şükür, Emre Uzun, Niye? Cevheri Güven, Sait Sefa. Niye? Başka bilmediğim bir sürü FETÖ'cü canhıraş böyle Niye? E, Niye? destekleri böyle bir. Neden? 15 Mayıs'ta döneceğiz Türkiye Tabii, dönecekler tabii. Ya Amerikan evet. projesi. Güzel kardeşim